Enderun Medya. Günlük Ahvalimiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun. Her işimiz Bismillah'la başlasın. Her türlü hal ve durumlarda Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepimizi Allah korusun. Hayatımız boyunca yaptığımız her iş Allah rızası için olsun. Salih amellerimize Allah ecrini bol versin. Verdiği tüm nimetler, hayırlar ve güzellikler, uzaklaştırdığı tüm şerler için elhamdülillah. Allah hepimize sıhhat, afiyet ve istikamet üzere bir hayat yaşamayı nasip etsin. Hayırlısıyla Allah nasip ederse elde ettiğimiz, kazandığımız, gördüğümüz tüm güzelliklerin şükrünü eda etmeyi nasip eylesin. Bizi şaşırtan ve Allah'ın azametini hissettiğimiz durumlardaysa Sübhanallah diyerek onun kudretini tefekkür etmeyi nasip etsin. Bizi, yavrularımızı, yaptığımız işleri Allah kem gözlerden, nazardan saklasın. Çocuklarımızı, torunlarımızı Allah hayırlı etsin. Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyütsün. Hiçbirimize Rabbim evlat acısı göstermesin. Hayır ve iyilik neferlerinin hepsine Allah ne muradları varsa versin. Talebelere, ilim, fikir ve hikmet yolcularına hepimize Allah zihin açıklığı versin. Bir zorluk ve musibetle karşılaşınca Allah sabır versin. Allah beterinden saklasın. Allah bugünümüzü aratmasın. Allah hepimize merhametini esirgemesin. Yaptığımız tüm alışverişlere Allah bereket versin. Maddi ve manevi kazançlarımız için Allah'a şükür. Elhamdülillah. İkramları ve nimetleri için maşallah, barekallah. Hastalarımıza Allah acil şifalar versin. Cümlesine geçmiş olsun. Allah başka dert vermesin. Sıkıntılarımızı asan eylesin. Beterinden korusun. Emri hak vaki olup Allah'ın davetine icabet ederek vefat eden yakınlarımıza Allah rahmet eylesin. Allah verdi, Allah aldı. Baki olan yalnızca O'dur. Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin. Baki Allah. Cümlesinin mekanları cennet olsun.
Kabirleri pür nur olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. Allah daha büyük acı vererek bu acıyı unutturmasın. Allah taksiratını affetsin. Beterinden korusun. Allah'ın emri, peygamberin kavli, sünneti üzere yuva kuranları Allah bir yastıkta kocatsın. Allah mutlu etsin. Allah dirilik, düzenlik versin. Allah'a ısmarladık diyerek sefer için yola çıkanlara hayırlı yolculuklar olsun. Allah yollarını açık etsin. Allah kazadan beladan korusun. Şeytanın heva ve heveslerin tuzağına karşı ne'udü billah zırhına bürünmeyi ve korunmayı nasip eylesin. Allah encamımızı hayır eylesin. Allah akıl fikir versin. Dostlarımızın, iyi insanların, zor anımızda bize destek olacakların, verilen nimetlerin Allah eksikliğini vermesin, yokluğunu göstermesin. Zalim ve hainlerin Allah belasını, cezasını versin. Hep Allah'a dayanırız. Her zaman Allah'a dayanır ve güveniriz. Tevekkeltu alallah. Allah bize yeter. Ona dayanmak asıldır. Allah bes, baki heves deriz. Allah'tan ümit kesmeyiz. O her zaman imdadımıza yetişir. Haksızlık yapanın cezasını er geç verir. Allah büyüktür. Allah devlete, millete zeval vermesin. Açgözlülerin Allah gözünü doyursun. Hakikat ve hidayetten ayrılan kişileri, yaşanan zorluk ve derdin büyüklüğünü Allah düşmanıma vermesin. Allah kimseyi düşürmesin. Gördüğü günü aratmasın. Masum kulları Allah kuru iftiradan saklasın. Allah muhafaza eylesin. Bize haksız muamelede bulunanların Allah müstahakını versin. Onları Allah'a havale ediyoruz. Büyüklerimizi, iyi kulları Allah başımızdan eksik etmesin. Allah emeklerini zayi etmesin. Allah hayrını, iyiliğini, layığını versin. Hatalı iş yapanları Allah ıslah etsin. Ayrı olanları, yolcuları Allah kavuştursun. Her zaman Allah kerimdir. Allah kısmet nasip ederse hemen oluverir. Hepimize, özellikle de hayrı dokunan kimselere Allah hayırlı ömürler versin. İstirahat edeceklere Allah rahatlık versin. Her işini kimseden bir karşılık beklemeden Allah rızası için yapanlardan eylesin. Yapılan güzellikler boşa gitmesin. Kullar takdir etsin, hasseten Allah sayini meşkur etsin. Allah tesirini halk eylesin. Allah selamet versin. Hiçbirimizi Allah şaşırtmasın. Başladığımız hayırlı işleri Allah tamamına erdirsin. Hayır ve güzellik işleyenlerin Allah tuttuğunu altın etsin. İkramlarımızı Allah ziyade etsin.
Kul olarak her an bir hata ve yanlış yapabiliriz. Bu durumlarda Allah utandırmasın. Üstlenilen yeni görevler vesilesiyle de Allah muvaffakiyetler versin. Allah yardımcımız olsun. La havle ve la kuvvete illa billah. Kim ne derse desin Allah'ın dediği olur. Hepimizden Allah razı olsun. Peygamber razı olsun. İbadetlerimizi, amellerimizi Allah kabul etsin. Allah'a emanet olun. Amin. Ecmain.